Kooperatifin tüm ortaklarının hazır bulunduğu bir ortamda, genel kurul niteliğinde karar alınabilir mi?
Kanunun 47. maddesine göre bu konuda karar alınabilmesi için genel kurul toplantılarına ilişkin diğer hükümler saklı kalmak kaydıyla kooperatifin bütün ortakları toplantıda hazır bulunmalıdır. Tabi bu yapı kooperatif için geçerli. Diğerleri için genel kurul toplantısına katılma hakkı olanlar. Çünkü onlarda 3 öncesinden ortak olma şartı var. Toplantının başlangıcından toplantının bitimine kadar ortakların toplantı yerini terk etmemesi gerekir. Herhangi bir itiraz olmamalıdır. Burada sözü edilen itirazdan kasıt alınacak kararlarla ilgili olmayıp toplantıya ilişkin bir itiraz olmayacaktır. Ortaklardan bir veya birkaçı toplantının yapılmasına itirazda bulunmuş ise tüm ortaklar hazır bulunsa dahi toplantı yapılamaz ve karar alınamaz. Buna özellikle dikkat edilmesi gerekir. Kararlar ortaklar veya ortakların toplantıda oy birliğiyle seçecekleri temsilciler tarafından imzalanması lazım. Yani demek ki burada çoğunlukla temsilcinin seçilmesi mümkün değil. Yine katılanların çoğunluğu, katılanların oy birliği tarafından seçilmesi lazım temsilcilerin. Yani buradaki söz edilen temsilciden kasıt genel kurulu sevk ve idare etmek üzere seçilecek olan divan başkan ve üyeleridir.